Ey! Ey! Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir lobi kavgaları serime daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü lobi kavgaları serisinde yine çok çok tuhaf şeyler yaşadım. Yine çok çok tuhaf insanlarla karşılaştım. Yine çok enteresan bir video. O yüzden küçük kardeşlerimiz varsa ailesinin yanında lütfen bu videoyu izlemesin. Ee, videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve lütfen yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bak yoruma aha çakmak yazın bak. Aha çakmak yazın. Vallahi bak çakmak yazın, bir şey yazmayın. Çakmak yazsanız da olur. Bu arada lobi kavgalarını daha çok istiyorsanız lütfen videoyu beğenerek bunu belli edebilirsiniz. Şu sıralar lobi kavgalarını çekemiyorum. Hatta çok çok zorlanıyorum çünkü çoğu girdim mesela on takımdan dokuzu beni tanıyor. Hani farklı hesaplarla girmeme rağmen tanıyorlar. Bu yüzden çok çok zorlanıyorum. O yüzden zaten bu videoyu bir haftada çektim. Görürsünüz kıyafetlerim sürekli değişiyor yani. Bir haftalık video. Hadi videoda görüşürüz. İyi seyirler. Hoşçakalın. Lobi kavgaları başlıyor. Yeşillendir. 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 Yeşil, yeşil. Merhaba, ne yapıyorsunuz?
Mal mısınız oğlum ya?
Ne alakası var lan, ne yapıyorsunuz diyorum Ö- Ömer. Adam olasan Ömer.
Sen adam mısın?
Ben adam değilim de sen adam mısın?
At.
Merhabalar. Ne at hemen, ne at, ne at, ne at, hemen ne at, at diyor bak. Hemen ne at, ne at hemen.
Bakalım. Götücüm at.
Hemen ne at, hemen ne at, hemen ne at ha? Ayıp ya. Ayıp denen bir şey var kardeşim ya. Ayıp lan, ayıp be, ayıp, ayıp.
Kesinlik var değil mi? Ya ananı avradı.
Ayıp be, ayıp lan, ayıp.
Gördüm zaten.
Lan bir siktir git şimdi. Tövbe estağfurullah ya.
Ne sovun? Ben sana küfür mü ediyorum Kadir? Ben küfür mü ediyorum da sen bana küfür ediyorsun?
Lan abi ben seni
Ya Allah belanı versin ya.
Ben de oynayacağım.
bozacak bir şey yapmıyorum ki.
Tekerin altında kal.
Ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım. on dört Şubat'a sevgili arıyorum da.
Ee, bunun çocuğu burası e, yanlış anlama da kardeşim, evlenme programı falan mı zannettin burayı Emre?
Ya dedim de
O fotoğrafındaki kızı alayım böyle her tarafından s**sem, e, bacım böyle havada alkışlasa nasıl olur?
üf dur profilde.
on dört Şubat'ta anana tecavüz ederim. Ana koydumun oğlu seni. Anana var ya kapı kolunu fırlattığım gibi ananı yerle bir ederim ben. Koydumun çocuğu seni. Gel buraya gel gel. Sesin gelmiyor sesin. Arkanda anam yatıyor. O arkanda yatan anana var ya bir tekme atayım uçurayım ananı. Koydumun çocuğu seni ha. O kız kardeşini böyle okula giderken kaçırayım böyle bir mahalle arkada böyle sinsi sinsi bekleyeyim.
Karnım ağrı girecek. Karnım ağrı girdi.
Ananın var ya muz gibi saldırayım. Koydumun çocuğu seni ha.
Ağzım yırtılacak gülmekten Hakan abi.
Ha gel buraya gel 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 diyeyim mi anana böyle şaplak koyduğum gibi yerle bir edeyim.
Emre yaş kaç lan?
Puh, koydumun çocuğu seni ha. Sesin gelmiyor lan. Ha, sesin gelmiyor. Sesin gelmiyor. Bana böyle konuş konuş bana kelime öğret. Koydumun çocuğu seni ha.
on dört Şubat'a sap mı giriyorsunuz la?
Kim o be?
Yok be, annem var, annen annenle girin. Ağacı kökünden, ananı götünden s**eyim Emre.
Ne diyeyim ya?
Ananı çamaşır ipine bağlayıp tekme tokat öldüreyim. Anana battal gazi gibi savunun Erdal geliyor diye bağırttırayım anana. Anana M dört yüz on altının dipçini kökünden sokayım. Ananı tavana böyle bağlayıp bidonla vurayım kudum evladı. Ananın kafasında iki kiloluk kola şişesini infilak edeyim. Ananın gözlerine dünyayı bembeyaz görsün bu. Annenle bacına var ya senin davul çaldırayım, davul, saksofon a**ım çocuğu seni.
Aa Emre, seni az önce yanlışlıkla attık. Ne haber?
İyi senden. Bana be, hatta bana küfür ettiniz.
Siktir git la o çocuğu. Siktir. Siktir.
Bak hala küfür ediyorsun ama.
Küfür mü?
Emre.
Sana ne la yavrum? Sana mı soracağım?
Emre. Emre.
Kız bana niye küfür ediyorsun sen?
Kız niye küfür ediyorsun sen?
Emre.
Sen sen efendim.
Bir durun bu. Emre. O kadar sinirliyim ki. O kadar sinirliyim ki.
He.
Hayatımda var ya hiç duymadığım küfürler ederim sana. Bak sana bugün öyle bir küfür ederim ki.
Yok ben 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 de sana ederim de bir dakika, sıkıntı ne ya?
Bak
Ben odanıza normal bir şekilde geldim.
tamam da geldin yok bana nerede falan.
Aa bir dakika dur dur, bu iboyum. Bir dakika, bu iboyum, ben bu sesi tanıyorum.
Ana!
Ben bu sesi tanıyorum.
<laughs>
İboyum bu.
Ne alaka? Oğlum vallahi billahi bak ya, yemin ederim bak kıyamıyorum ya. Artık bunları YouTube'a at artık atmak istemiyorum, sizi YouTube'a atmak istemiyorum ya. Allah'ım ya, nereden tanıdı ya? O daha devam edecekti ya. Aha, şansa bak. Of ulan of. Sesim geliyor mu? Ana! Ana! Ne başlatıyorsun? Manyak! Ava giden avlanı ne başlatıyorsun? Engel çıktı yoluma, ley Diyarbakır yoluma. Kız çok mu gitti zoruna? Daha niye kaçtınız odadan siz?
Aha. İboyum la bu.
Ne?
Siz daha niye odadan kaçtınız?
La iboyum la bu.
Niye kaçtınız odadan siz? Ben daha hani geldim odanıza, sen kaçtın direkt.
Alo.
Alo.
Ay sen tam bir nanoşsun.
Efendim?
Tam bir nanoşsun.
Ben mi nanoşum? Sen niye bana öyle dedin?
Sesinden.
He?
Sesinden, konuşma tarzından lan.
Konuşma tarzımda ne varmış?
Ya işte öyle konuşuyorsun boş.
Boş mu konuşuyorum? Leyla odaya geldim, merhaba dedim, oynayabilir miyim dedim. Bir şey demedim ki. Bana niye nanoş dedin? Bana niye nanoş dedin Leyla abi, söyler misin?
Bana ne lan?
Kız bak bana lanlı munlu konuşma kız. Delirtme beni.
Daha hiç kimseyi vuramadım lan, ne diyorsun sen kalleş?
Kalleş mi? Bak kız bak benimle doğru konuş. Karpuz soktum koynuma. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyi ben de. Sen kaç yaşındasın?
Aleykümselam. on sekiz.
on sekiz mi? Nerelisin?
Göçmen. Yugoslavya.
Allah Allah. Ben ben Ankaralıyım.
İyi, ne güzel.
Oy oy. Oyuna ne zaman başladı?
Başlayalım.
Ya şimdi başlamayalım. Ee, ben şimdi bir dışarı çıkmam gerekiyor reis. Bu benim e, manita var biliyor musun? Ya manitalar var daha doğrusu. Ben üç tane sevgilim var benim. De bu benim ikinci ortancı manitaya şey küfür etmişler. Şimdi bir o adamı bıçaklayıp bıçağı saplayıp geleceğim reis. Ben gidip gelene kadar beklesen, odada dursam. Hemen bıçağı takar gelirim zaten. Öyle başlatsan olur mu?
Tamam hadi git tak gel, bekliyorum.
Tamam hemen takıp geliyorum, bekle.
Aa, adam burada, adam burada. Adam yani. Abi taşın arkasında. Tam önündeki taşın arkasında. Önündeki taşın arkasında.
Bekleyecek mi lan, çok merak ediyorum.
Ben bilirim ses var abi.
Aman bu bekler de ben beklemem. Çünkü çok...
Bence sevgilin seni yiyor. Yani öyle.
Nereden biliyorsun yediğini? Sevgilim doğru. Sevgilim hep bana diyor ki, sevgilim hep bana seni yerim diyor. Doğru bildim bu arada. Bana hep seni yerim diyordu sevgilim. Ne kuluyorsun? Ne kuluyorsun ki? Ne kuluyorsun ki? Ne kuluyorsunuz? Ne atıyorsunuz? Aa, lider oldum. Aslanlarım. Aslanlarım hazır verin, başlatıyorum.
Ama Kanka yönetici vermiş.
Hazır verin başlatıyorum. Hazır verin başlatıyorum.
Bana ver, hayır. hayır, Ay, yanlışlıkla hazır oldum.
Kime vereyim?
Bana ver bana.
Oğlum sen YouTuber değilsen beni var ya burada.
Tamam, tamam.
Garanti veriyorum.
Tamam, tamam. Ne yapsınlar seni burada?
Neydi lan o adamın ismi YouTuber'ın?
Se ne yapsınlar?
Şey
seni ne yapsınlar?
Sen olsun, Allah belan versin olsun. Konuşma tarzında şu
ya olsun diyor. Ya kimim? Kimim ya? Manyak mısın kardeşim? Ben ben YouTuber'lardan nefret ederim.
ya Emre, Emre, Yalnızlık mı çekiyorsun abicim? Bir defol git takımımızdan, sal bizi.
Evet.
Abi.
Kanka komik ya.
ya, Yalnızım. Ben aslında o profilde o pro, profildeki ne ya? O profiterol. O profildeki kıza ben aşığım aslında.
Vallahi o bak kekemeleri de başladı.
Yabancı kendisi.
O. Dur lan dur. İboyum bu. İboyum bu. Dur dur. İboyum. İboyum. Dur dur bir dakika. İboyum.
Ya bu ne ya? Emülatör mü kaynıyor?
Kız Allah'ın selamını vereydim. Kız ne atıyorsun?
<laughs> Emülatörsün diye attım. Ver selamını.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Kolay, kolay gelsin. Ben yenilmezim.
Aynen.
Selamun aleyküm.
Ya niye kıytırıp konuşuyorsun onu anlamadım ya.
Ya ne var konuşmamda? Aa, yobaz mısın? La havuç istiyor mu? La havuç vermeyeyim mi?
Ya oğlum git vallahi hiç uğraşamam bak. Git başka yerde daşak geç.
Kanki dalga geçmiyorum. Havuç vereceğim.
Ya nasıl bir espri yapacaksan yap hadi.
Kanki bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Şey sizin çekimler <laughs> ne zaman devam edecek?
Al işte.
Vallahi çocukken çok izliyordum ha. Bayağı iyi. Hani en çok zaten seni seviyordum abi.
Senin yaşın kaç?
<coughs> Ha pardon. Ben o zaman gidiyorum. Ya reis abi bir şey soracağım. Bu Tazmanya canı...
Bak güzel esprilerini yaptın. Ne daha da durma artık.
Kapı çaldı kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Anan anan.
Sana küfür etmedim sana. Kodum çocuğu.
Sesim geliyor mu hakikaten?
Aa, sesin geliyor arkadaşlar. Kodum bebesi.
Niye tütül ediyorsun?
Niye küfür ediyorsun? Ananı ediyorum küfürü. Kodum çocuğu.
Hakikaten ayıp oldu ama.
Senin o ananın adet kanını babanın alnına sürer, kız kardeşinin zevkini annene içiririm. Kodum döl israfı. Ananın elindeki A K M'yi sokar, ananı amına aydınlatırım. Orospu'nun evladı. Döl israfı seni. Prezervatiften sızma o çocuğu. Ananı... Ana, oğlum ben anasına dedim bunun. Babasına da dedim amına. Yapmayın böyle bir çocuğu doğurmayın. Meydana getirmeyin. Daha taşa boşaldı.
Sana bir şey diyeyim mi?
Kodum çocuğu. Konuşma, deme bana bir şey.
Senin...
Git hadi. Lan yürü, yemin ediyorum ananın villanın ortasında rovaşatı çekerim bak, yürü hadi.
Anan da böyle bağırıyordu biliyor musun?
Hadi, yalan.
Emülatör hiç girmesin, emülatör zor geliyor.
Oğlum beni niye istemiyorsunuz da?
Biz de ne?
Ben ben bu ülkeden değil miyim ya?
Emülat.
Ya ben bu ülkeden değil miyim ya? Niye dışlıyorsunuz? Kıza bak, sokak kaldım sanki. Baklava.
Bize var dediler.
E bana var dendi.
Ee,
E bana var dendi.
İbo.
Kim o İbo kanka?
İbo'yum var ya bir tane.
İbo'yum mu burada, nerede? E bana var dendi. E ben çıkıyorum o zaman.
<laughs> Görüşürüz kanka.
Görüşürüz.
Amca senin yaş kaç?
Amca mı? Benim yaşım yirmi iki.
Dayı diyecek.
Hadi be oradan.
Vallahi yirmi iki.
Dayı.
Sensin dayı. Sen kaç yaşındasın?
Yalan atma.
yirmi.
Ee, ben kaç yaşındayım? Niye söyleyeyim?
Hı. E ben niye sana söyledim? Salak mıyım?
yirmi yaşındayım.
E tamam, sevgili olmamızda hiçbir engel yok.
Yok.
Oha. Kudurdun mu be?
Benimle evlenir misin Dilan?
Kim güzelse olabilir.
Ha? Dilan ne dedin? Anlamadım.
Güzel sevişiyorsan olabilir.
Güzel sevişiyorsam. Ha. Sen nerelisin? Yani nerede yaşıyorsun?
Bu arkadaşım sabit bir yerde yaşamıyor.
Nasıl bir yerde yaşamıyorsun? Oha. Oha. Tanıdı mı acaba? O yüzden mi çıktı? Oha. Oğlum şok oldum lan. Vallahi şok oldum. Bir an bir, bir soru sordum. Kendimi çok kötü hissediyorum. <laughs> Kızı bulacağım. Nerede o?